arkadaşlar Hafize'nin elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mini bir cüzdan yapacağız. Çok şık bir cüzdan yapacağız. Şöyle bir ipimiz var. E, Homo diye gold %100 akrilik bir yumak. Çok hoş bir yumak. Bunu bimden almıştım arkadaşlar. Bayağı oldu alalı yani şu anda var mıdır bilemiyorum bile. buçuk numarada bir tığımız var. Dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu arada çok hızlı konuştum galiba. Kusuruma bakmayın. Çünkü çok heyecan yapıyorum. Bir an önce başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar cüzdanımız bir kart boyutunda olacak. Küçük bir cüzdan olacak. Ve çok çabuk ilerleyen bir cüzdan. Çok hoş bir cüzdan. İpimi hemen açıyorum. Evet şöyle ucunu alalım tığımıza bismillahirrahmanirrahim diyerekten şu şekilde sabitliyoruz arkadaşlar şimdi bir kart en fazla şu kadar felandır şu an yanımda olmadığı için ölçemeyeceğim siz isterseniz karta ölçün öyle yapın 40 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar ipinizin kalınlığına inceliğine göre de değişebilir bu sayı o yüzden ölçerek yapın dedim ben şimdi saymadan şöyle bir önceki cüzdan da yaptım sattım onu o yüzden gösteremiyorum. 40 tane zincir çekmiştim. Onun ipi bir tık inceydi. Şöyle katladığınız zaman bir kart girecek mi girmeyecek mi diye ona göre ölçüyoruz buna şu an bir kart olmaz evet. Şöyle tamam arkadaşlar bu kadar yeterli ikiye katlayın zincirinizi kartınız varsa kartınızı da ölçün buradan geçiyorsa kartınız tamamdır bir iki tane daha fazladan çekeyim büyük olsun küçük olmasın Evet zincirimizi şu şekilde çektik arkadaşlar benim bir kart bulmam gerekiyor ee, şimdi tığımıza ipimizi alıyoruz iki tane zincir bırakıp üçüncüye şu şekilde batıyoruz ve üçünü birden çekiyoruz tığımıza ipimizi alıyoruz yandaki trab zincirimize hiç zincir atlamadan bu şekilde yalancı trabzanlar yapıyoruz üçünü birden kapatıyoruz bakın İçini oh, birden kapatıyoruz. Bu şekilde bütün zincirimizi örelim arkadaşlar. Tığımızı, ipimizi aldık, yavaş yapıyorum. Bakın, zincirimize baktık, üçünü birden kapattık. Bu şekilde bütün zincirimizi hiç atlamadan başa kadar örelim. Evet arkadaşlar bu şekilde trabzanımızın sonuna kadar geldim. Bu arada kart da buldum. Şu şekilde bakın. Tam tık geliyor. Bir, iki, bir iki trabzan fazla olsa daha da iyi olur. Gerçi açılma şeyi de var. Yani tam oldu. Bu şekilde kartımız kolaylıkla giriyor. Bu şekilde ölçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir iki zincir çekiyorum. Çeviriyorum hemen bakın bu bitiş noktası şuradan hemen trabzanımızı aynı şekilde devam ediyorum yalancı trabzan olarak bu şekilde devam edelim hiç trabzan atlamadan şöyle Bunu kartımızın boyunda şöyle. Kartımızın boyunda bir parmakta fazla olarak örelim. Aynı bu şekilde örelim. Ondan sonra diğer bölümümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu kadar örüyoruz. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 sıra örmüşüm. Şöyle katlıyoruz. Bakın kartımızı koyduğumuzda tam tamına kenarlardan birer trabzan boyu artıyor bu şekilde ördük şimdi sıra ikinci sıramızda arkadaşlar bunu bu şekilde katlıyoruz buraya yarım olarak 3 sıra öreceğiz onu da şimdi başlayalım beraber şöyle iki zincir çekiyoruz hemen ilk trabzanımızdan başlıyoruz yine aynı şekilde sayısında sayarak yapalım 3 trabzan yaptık şöyle dördüncü ip pavuklu olduğu için biraz zor örülüyor katlarına takılıyor tığ. Tam yarıya kadar örüp geri döneceğiz. 3 sırada bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Bakalım yarı olmuş mu? Olmamış. Tam 4 trabzan daha yapacağız. 3 ve 4. kez. Şimdi sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 tane trabzan yapmışız. Şöyle tam yarı oldu. Bu tarafı da sayalım bakalım. 21 kalmış mı? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 tam. 21 tırabzan bu tarafta kalmış. 21 tırabzan bu tarafta. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle 2 zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Hemen ilk tırabzanımıza batıyoruz. Ve dümdüz örmeye devam ediyoruz aynı şekilde hemen başa geleyim ben. Evet, son trabzanımızı beraber yapalım istedim çünkü hiç göstermediğimi fark ettim son yeri. Şöyle son trabzanımızda batıyoruz. 1 ve 2 zincir çekip çeviriyoruz. Hemen ilk trabzanımızdan yine başlıyoruz. Burayı da bu şekilde buraya kadar başa geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 sıra ördük. Gördüğünüz üzere 11 sıra bu şekilde ördük. 3 sıra da böyle. Şimdi 21 trabzan bu tarafta, 21 trabzan bu taraftaydı. 21 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 bol zincir çekin. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, 19, 20 ve 21. 21'i şöyle tutun. 1 ve 2 zincir çekiyorsunuz. Tığımıza ipimizi alıyoruz. 21. yani 2 zinciri bırakıp hemen diğer zincirimize 21. zincirimize batıyoruz. Şöyle trabzanımızı yapıyoruz. İkinci trabzanımızı yaptık. 21 tane trabzan yapacağız buraya gene

12 13 14 15 16 17 18 19 20 ve son zincirimiz 21 ipimi Takıldı aşağıda. Evet. 21 tane yaptık ve diğer 21 olan trabzanımıza, diğer sıramıza aynı şekilde devam ediyoruz. Burada şu şekilde göstereyim. Bakın. Şöyle boşluk kaldı. Burayı da bu şekilde alt tarafta yaptığımız gibi 11 sıra tamamlayalım arkadaşlar. Bu sırası ilk sırası. 11 sıra trabzan yapalım. Sonra cüzdanımızın devamını getirelim. Evet arkadaşlar 11 sırada böyle ördük şimdi cüzdanımız tamamlanacak şöyle katlıyoruz burayı da bu şekilde katlıyoruz dikmeyeceğiz bütün etrafını sık iğne olarak kapatacağız bu köşeye gelene kadar Şimdi arkadaşlar şu şekilde katladık e, tığımız ipimiz bu tarafta kaldı ortaya gelmemize gerek yok zaten çünkü tüm etrafını yapacağımız için şimdi bu şekilde Şöyle tam şu köşesinden batalım. Bir tane şu şekilde kapatalım. Ondan sonra bu kenarlarını alabildiğiniz şekilde şöyle sık iğne yapalım. Ya da daha derinden alayım iki trabzanı birden. Şöyle buradan bu trabzanı bu şekilde. hatta bir yere iki kere batmak zorunda kalacağız çünkü trabzan ya da şöyle ikisini de başlama noktasına bu şekilde bütün etrafına döneceğiz İp gerçekten çok zor üzülüyor. tek tek kat olduğu için Tam çantalık ipmiş aslında. Evet Bu şekilde sık iğne yaparak dönelim arkadaşlar. Şu ortayı da göstereyim. Şu başa kadar geleyim ortayı da göstereyim. Evet ortaya geldim. Şu son yerinde şu şekilde sık iğne yapıyorum. Şimdi burada 3 sıra trabzan yapmıştık. Şurayı burayı böyle tek halde yine bir 3 trabzanı da bu şekilde sık iğne olarak gelelim. Evet, aradaki 3 tra sıra trabzanımızı bu şekilde sık iğne olarak geliyoruz ve yine aynı şekil eklemeye devam ediyoruz sık iğne olarak. bu şekilde arkadaşlar bakın bütün etrafını böyle dönelim burada yine buluşalım cüzdanımız bu şekilde çok güzel olacak Evet arkadaşlar örmüş olduğumuz bakın 3 sıra trabzanı burada sık iğne olarak bu tarafı atladık şimdi burayla burayı bu şekilde birleştireceğiz Şöyle köşesinden alalım. Burayı da aynı şekilde sık iğne ile birleştirerek köşemize kadar gidelim. Köşemize geldik neredeyse. Şöyle ikisinin birleşimi. Şurayı tek tek alayım. Bu ipi de arada üstünden geçerek saklamış olalım. İlk başlamış noktası, başlangıç noktası. şekilde dönelim köşemizi burada iki tane aynı yere yapalım da köşesi güzel dursun iki sık iğne batalım köşeye şöyle dönmüş olalım bakın bu şekilde buraya kadar gelelim arkadaşlar Evet burayı böyle köşesini döndük şimdi burada en sonuncu köşeye batıyorum. Buraya da aynı şekilde diğer köşede olduğu gibi iki tane batıyorum aynı yere. Şimdi burası zaten birleşik ama etrafının şöyle bir netleştirelim. Etrafı komple sık iğne olsun diye burayı da döneceğiz arkadaşlar. Başladığımız noktaya kadar geleceğiz. Bu şekilde sık iğne yaparak dönelim bu tarafında. batamadım bir türlü. Evet. İki tarafta aynı olsun yani maksat. Şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Evet döndük. Şimdi sıra Burayı kapatacağız arkadaşlar. Burasını kapatması daha kolay olacak. Çünkü trabzan yeri. Burada da aynı köşeye iki defa batıyorum. Sonra iki trabzanın tepesine hem bu taraftan hem o taraftan batmış oluyorum. Burası daha basit gidiyor. Burayı da buraya kadar gelelim hemen. Evet arkadaşlar, bunda da köşemize geldik. Bu köşeye aynı bir batmıştık zaten. Bir kere daha batıyoruz. Şuradan şöyle kaydırma işlemi yapalım. Sonra bir zincir çekelim ve ipimizi keselim arkadaşlar. Şimdi ipimizi buradan saklayacağım. Önce şuradan geçireyim ki şöyle hiç belli olmasın. Sonra tığımla iç taraftan alıp saklayayım. Bakın tam şu, tam şöyle, evet, Hı. içeriden saklayın arkadaşlar benim gibi. Evet, cüzdanımız hazır. Şimdi arkadaşlar, en güzel yerine geldik. Şunları ben eski çantadan çıkartmıştım. Bunların e, dikilebilenleri de var biliyorsunuz satılıyor. Şöyle, sadece takacağım ben. Aslında kaldırması gerekiyor. Evet, tam aynı hizada şöyle ölçelim. Şuraya bunu da şu şekilde takalım. Eski çantanızda varsa çıkartın. Şu anda alamadığım için, işte böyle ve olmazsa olmazımız bunu da şöyle bir köşesine dikelim hemen dikip geri dönüyorum Evet arkadaşlar mini cüzdanımız hazır kartınızı paranızı bu şekilde içine koyuyorsunuz iki tarafında kullanıyorsunuz bu şekilde de kapatıyoruz ve çok şık oldu İsterseniz üzerine çiçek yapabilirsiniz süs yapabilirsiniz isterseniz bu şekilde sade kullanabilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah.